Eşlik ederseniz çok sevinirim tabii. Ama aynı ses ve tınılarla daha önce gelen arkadaşlarımız zaten biliyorlar. Aynı nefesi aynı anda diyaframlarımızla doldurup aynı anda bırakıyoruz. Ne üstü çıkmak var hepimizin, ne aynı anda birlikte bırakıyoruz nefesleri. Ne de düşmek var. <clears throat> Erzurum çarşı pazar, neylim ama aman, neylim ama aman, sarı gelin içinde bir kız gezer. Oy nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin, aman sarı gelin, aman dardot yarim. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin, aman sarı gelin, aman. Suna yarim elinde minik kalem, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin dertlere derman yazar. Oy nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin, aman sarı gelin, aman dardot yarim dertlere derman yazar. Oy nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin kanadında gümüş var. Oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim kanadında gümüş var. Oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Yarim gitti gelmedi, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin elbet bunda bir iş var. Oy nenel ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman. Sarı dost yarim. Bir türkü de ben okuyabilir miyim?